Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar sandviç ekmeği tarif vereceğim. Okullarımız açıldı. Çocuklarımızın yanına yapabileceğimiz en sağlıklı ve çocuklarımızın en çok sevdiği bir yiyecek. Derin bir kaba bir paket mayamı döküyorum. 1,5 su bardağı ılık su, 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ve karıştıraraktan iyice eritiyorum. 1 yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Ve kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Ben toplamda 4 su bardağı un kullandım. Ve üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayası geldi. Düz bir zemine un serpiyorum. Ve hamurumu üzerine alıyorum. 6 tane beze çıkartıyorum hamurumdan. Ve elimle yuvarlak bir şekil aldırttırıyorum. Onu da ayrı bir tepsiye alıyorum. Ve üzerini kapatıp 15 dakika bekletiyorum. Ve hamurlarımı beklettikten sonra artık sandviç şeklini vermeye başlıyorum. Yine aynı şekilde düz bir zemine un serptim. Ve elimle bastıraraktan şekil verdirtiyorum. Yaptığım hamurları bir kenara alıyorum.
Ve hepsini yaptım arkadaşlar. Şimdi tepsime diziyorum. Üzerlerine su sürüyorum. Ve üzerlerini kapatıp 15 dakika dinlendiriyorum. Ve 180 derecede üzerleri kızarana kadar pişiriyorum daha sonra. Ve sandviç ekmeklerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi pamuk gibi çok güzel. İster daha çok yapıp derin dondurucuya atabiliriz. Çocuklarımızın yanlarına koyabileceğimiz en sağlıklı yiyeceklerden bir tanesi. Şimdi ortasını kesip istediğimiz şekilde istediğimiz malzeme ile sandviç ekmeklerini yapabiliriz. Ve sandviçim hazır arkadaşlar. Severek beğenerek izlersiniz. Siz de tarifimi denersiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.